aktivistlere çağrı cihazı vererek ölümle tehdit etme, Filistin destekçisi öğrencileri fişleme ve sosyal medyada Gazze'de daha fazla kan ve yıkım çağrısı. İşte tüm bunların arkasındaki Yahudi örgüt kökenleri 1920'lere dayanan Betar. <laughs> Web sitelerinde kendilerinin nazik ve kibar Yahudiler olmadığını, gururlu, gürültülü, agresif ve özür dilemeyen siyonistler olduğunu belirten örgüt, dünya gündemine yeniden gelse de aslında kökenleri 1920'li yıllara dayanıyor. Betar'ın en radikal fraksiyonlarından biri, 1940'larda Filistin'de faaliyet gösteren Irgun ve Stern çetesi gibi örgütlerle doğrudan bağlantılıydı. Bu gruplar 1948'de İsrail'in kurulmasından sonra Filistin köylerinde katliamlar gerçekleştirdi ve etnik temizlik politikalarının uygulanmasına katkıda bulundu. Betar'ın kurucusu Japatonski, Yahudilerin Araplarla barış içinde yaşayamayacağını savunan bir yaklaşımı benimsiyordu. Onun görüşüne göre Yahudi devleti ancak güçlü bir ordu ve silahlı bir gençlik hareketi sayesinde ayakta kalabilirdi. Betar, 20. yüzyıl boyunca farklı kıtalara yayıldı. Avrupa'daki etkinliğinin yanı sıra örgüt, Latin Amerika, Güney Afrika, Avustralya ve ABD'de şubeler açtı. Betar, özellikle Yahudi gençler arasında Siyonist bilinci artırmayı ve onları İsrail'e göç etmeye, teşvik etmeye amaçladı. ABD'de ise Beta'nın varlığı 20. yüzyılın ortalarında zayıflamış gibi görünse de 21. yüzyılda aşırı sağcı İsrail yanlısı çevrelerin desteğiyle yeniden güçlendi. 2023 yılında resmi olarak Donald Trump'ın seçim kampanyalarında bağış yapan iş adamı Ron Torosyan ve İsrail destekçisi kongre üyesi Richie Torres tarafından yeniden canlandırılan grup o günden bu yana anti Yahudilerin Filistin destekçisi gösterilerini provoke etmek, Filistin destekçisi ünlü isimleri tehdit etmek gibi pek çok rahatsız edici olayla gündeme geldi. Örgütün üyeleri özellikle İsrail'in Lübnan'daki saldırılarına atıf yaparak Filistin destekçilerine çağrı cihazı verdi. İsrail karşıtı aktivistleri fişleyerek sosyal medya kampanyalarıyla hedef gösteren Betar'ın ABD'deki kolu İsrail'in Gazze'deki saldırılarında henüz bir yaşına dahi girmeden öldürülen çocukların isim listelerini alıntılandı yeterli değil, gaz ya da kan istiyoruz diye yazdı.